Herkese merhaba arkadaşlar, ben Phoenix'le CSGO'da kasa açıyoruz. 20 adet kasamız bulunmakta. 20 adet kasa açacağız.
Şeyden başla. Firarlardan başla.
Tamam, firar açalım ilk önce o zaman.
Aç 4 tane. Geçtin.
Dur.
Hadi bismillah.
Allah.
Za.
<laughs>
İlk mor geldi olsun. Hadi devam.
En azından mor yani.
Biraz.
Lan.
Bas.
Açtım direkt.
Oğlum çok baş çıkıyor la bize.
Şu
Hadi. Hadi fuck this.
Asimov dedik, ne çıktı?
P90 az zaten. Aç şimdi firarları bitirelim. Bir tane firar bırak.
Tamam. Son firarı açınca bu çıkıyor. Bıçak bıçak, bak bak bak, görüyor musun bıçağı, bak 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 bak. Her yer bıçak, görüyor musun? O bıçağın babası, görüyor musun?
Aynen.
400 1500 lira.
Kromalara geç. Kroma 2'lere. Open. Open bitch.
Bak ben kıramayı seviyorum.
Bas hadi bakalım.
Bana Hyper Beast çıkar.
Aynen.
Aa, kırama kırama Hyper Beast, Hyper Beast. Oh!
Vallahi ballı adamsın, helal.
Oh!
Çok pahalı değil diye biliyorum bu. Ve bir dakika az dur, şeyine bakalım. Field tested neyse. Bakalım. Bakalım.
Kaç lira acaba?
Ne olmuyor? Neyse geç, devam.
Sonra bakarız hadi.
İlk pembemizi çıkardık olsun.
Bismillah.
Bas.
Allah.
<laughs> Çok mutlu olacak bir şey değildi ki bu ya.
Ne Manowar. Pro pro pro.
Yok yok, AK geldi.
En azından iki.
İnşallah fabrika falandır, baksana be. Bas gel üstüne. Battles Games. <laughs> Neyse devam kromalara.
Savaş görünüyor.
Bas.
Bak bu çıktı. Hack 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 hack. M4A1 Hyper Beast çık hile Bronze Deco. Tamam.
<laughs> Bir de savaş gelmiş falan. 6 kuruş falandır. Devam kromalardan. Yine bir tane kroma bırak sonra. Yavaşla biraz. Bismillah çek çocuğum.
Nasıl yap?
<laughs> Aha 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 aha. Lütfen lütfen lütfen. Yes lan.
Oo!
Ha, güzel, iki pembe. Pembe. Ya bu ne abi?
Ne?
Battle Scare.
Gel olsun, ne olacak?
Battle abi nasıl ne olacak? Bu ne ya? Şunların şeylerine bak. Son bir tane bırakıyoruz. Hadi devam.
Biraz pahalıdır en azından.
Nemesis çıkarsa iyi burada. Sarı ceket çok pahalı değil diye biliyorum.
Ne?
Evil Daniel.
W. Güzel.
Çok güzel. M4A4'ün pazar değeri arttı nerf'ten dolayı son. Durumu fabrikaysa helal be, çok iyi. Aferin lan. Çok zarar etmeyiz. Bir bıçak çıkar Efe. Hadi bakalım.
Hadi.
Bak şimdi kasa bunu çıkarıyor. Bu da bunu çıkarıyor. Tamam, Hyper Beast çıktı.
Hadi. Aa, ikisi de StatTrak Galiler çıktı, güzel.
Hyper Beast'e bak ya.
Durumu sanırım fabrik savaş görmüş muhtemelen. Field test'miş. Hadi bakalım. Aç.
Aquamarine intikam buradan çıkıyor.
Bayramlık alınca ben.
Buradan geliyor.
Devam. Baş.
Güzel ya. Güzel.
Aa, bu skin güzel de. Önemli değil yani. Güzel olup olmaması. Devam et Efe. Şeylerde. Palalardan.
Pala mı açayım şimdi?
Hı hı. Bekle, bekle. Aç.
Açmıyorum.
Do it.
Oo.
Dur ananı pembe geçti. Yine Ranger. Bizi bırakmayacak bunlar. Bak iki tane daha çıkar en az. Hadi devam.
Aynen.
Şey ya, bir saniye ver bana. Şuraya.
Kasa yazdım direkt. Elim yapalım. Bak. Dur bak şimdi.
1, 2.
3.
Aa.
La basamadık.
Aa, yine StatTrak pembe geçti. Yine Evil yok. Bu da fabrikaysa çok seksi olur. Ama değil muhtemelen. Field test. Ha, göremiyorsa şu anlık.
Boş ver, direkt gir.
Hadi. Niye açalım?
Direkt açtım yanlışlıkla ya.
<laughs> İki pembe geçti.
Ah. Bir de çıkan.
Ve P90 alacağım.
Oo, çok zengin olduk.
Baş.
Biliyorum.
Efe.
Hı.
Baş. Hadi firar aç.
Son firar.
You can do it. Hadi.
Dur bak şimdi.
Aç. 5-7 ya da Söylemental çıksın hadi. Hadi.
Sonunda takas kontratı yapalım mı?
Yaparız yaparız.
Oo, ne geçti?
Ya. Kebelek istiyorduk.
Kibelek.
Aynen, kebeleğe gelmedi. Aç.
Vanguard açalım bir tane.
Do it. Vanguard'da şeyimiz yok ki, keyimiz yok. Pazardan satarsak bir tane açarız. <laughs> Bunun durumu ne? Muhtemelen minimal bir. Bakayım, yok. Filtresi falan herhalde kötü. Hadi son 3 falan bir kroma Efe, 4 kasa. Hadi bıçak çıkaracaksın. Hadi.
Makroyu açtım bak. Makro makro makro.
Bak.
Çok güzel bu bıçak yalnız.
Run du du du. Devam.
Denene denene denene.
Aç fala. Aç fala baba.
Aa, son kasa olması çok kötü ya.
Aynen.
Yine full pembe geçiyor ama yani bizim çok işimize yarayacak bir şey değil.
Aynen.
Takas kontratı yaparsın. Son palayı da aç.
Uğraşıyorum.
Yaparız.
<laughs> Bekle şimdi.
Hadi.
Seni döveceğim bak.
Bu ne abi?
<laughs> Çekeceğim bak.
Oo, duruma bak. Deşilmiş silah. Son kasamız. Mesaj geldi. Hadi.
Mesaj bıçak çıkar.
Aç.
Bıçak çıktı diye mesaj geldi bak. Bıçak.
Ay pembe geçti.
Pembe.
Pembe geçti.
Pembe.
Evet. Böyle bir kasa açılımı şeysi. Kasa açmayın. Kimse kasa açmasın. Salak salak şeyler dönüyor burada.
Vanguard.
Bakalım 8 tane var. 7 tane var. Ne yapabiliriz? Aa, şunların değerine bakabiliriz de. Hadi bitir videoyu sen.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bir azıcık pahalı bunlarda.
Hiçbir şey etmiyor ya.
Aynen.
Hadi.
Hoşçakalın. Bay bay.